Merhabalar, Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, başbakan olduğu dönemde uygulanan Suriye politikası ve güncel gelişmeler üzerine açıklamalarda bulundu. Daha doğrusu Ekol T V'den Armağan Çağlayan'ın sunduğu Sorgusuz Sualsiz programına konuk oldu Davutoğlu ve orada eğer bana karşı darbe yapılmamış olsaydı otuz Haziran'da Türk vatandaşlar Avrupa'ya vizesiz gidebilecekti dedi. Aynı zamanda o dönem Suriye ile meydana gelen krizin başlarında olan Cuma namazını Şam'da kılacağım cümlesinin kendisine ait olmadığını söyledi Ahmet Davutoğlu ve milyon kez söyledim. Bu bana ait bir cümle değil, Erdoğan'a ait bir cümle. Bana saldırmak kolay, sekiz yıldır görevde değilim ben diyor ve sözlerini şöyle noktalıyor. Türkiye'deki vize sorunlarının başlangıç noktası on iki Eylül darbesidir. on iki Eylül darbesine kadar Avrupa'ya vize yoktu. on iki Eylül rejimi Türkiye'den bazılarının kaçacağını düşünerek Avrupa ülkelerinden Türklere vize konmasını istediler. Haziran'da iki bin on altıda serbest vizeye geçilecekti. Eğer bana karşı darbe yapılmamış olsaydı otuz Haziran'da Türk vatandaşlar Avrupa'ya vizesiz gidebilecekti diyor Ahmet Davutoğlu. Aynı zamanda Erdoğan ve Özgür Özel görüşmesine dair de doğru bir adım olarak görüyorum diyor Ahmet Davutoğlu ve kendisine de davet gelirse hayır demeyeceğini açıklıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı. Şimdi şunu açık bir yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Hem Ahmet Davutoğlu hem de Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan. Güncel siyasette onlar olduğu için onlar üzerinden aslında bu eleştiride bulunmak istiyorum. Şimdi hem Davutoğlu hem Babacan'ın yaptığı ortak bir şey var. O da benim bakan olduğum dönemde şöyle harikaydı, yok benim başbakan olduğum dönemde şöyle süperdi demeleri. Bu argüman tutmuyor. Vatandaşlarda, yurttaşlarda herhangi bir karşılığı yok. Peki bu karşılığının, yani bu karşılık vatandaşlarda yoksa sizce Ahmet Davutoğlu ve Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan neden hala bu argümanın üzerinden yürüyor? Çok ilginç değil mi? Bence gerçekten ama gerçekten lafı evirip çevirmeden cevap vermeleri gereken sorulardan, hatta en önemli sorudan sorulardan bir tanesi bu. Aynı zamanda Özgür Özel de darbe demişken on beş Temmuz gecesine dair e, Sözcü T V'den, daha doğrusu Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk'e konuşmuş. Ve Saygı Öztürk on beş Temmuz gecesinde Özgür Özel'in yaşadıklarını şöyle aktarıyor yazısında. Çok uzun tutmayacağım.
Özgür Bey'i arayan yabancı bir ajansın Türkiye muhabiri. Efendim, Ankara'nın üzerinde uçaklar uçuyor, IŞİD F on altıları kaçırmış, Anıtkabir'i vuracak diyorlar. O yüzden bizim F on altılar da IŞİD uçaklarına karşı tedbir alıyorlar. Sizin bir bilginiz var mı dedi. Olmadığını söyledi Özgür Özel. Odasına çıktı, televizyonu açtı, ne olduğunu anlamaya çalışırken başka bir gazeteci daha aradı. IŞİD'e karşı büyük bir tatbikat yapıldığını, kaçmasınlar diye İstanbul'da köprünün tutulduğunu belirtti. Köprünün tutulmasıyla bir anormallik olduğu da belliydi. Birkaç dakika sonra gelen telefonda Genelkurmay'ın önünde bir grup askerin içeri girmeye çalıştığını, polisin de onları içeriye sokmadığı bildiriliyordu. Özgür Bey gelişmeleri darbe girişimi olarak değerlendirdi. Zaten böyle bir girişim olduğu da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştı. Televizyonuyla milletvekillerine şu mesajı gönderdi. Ankara'da bulunan tüm vekillerimiz genel merkeze gelsin. Özgür Özel de hızla indi, aracına bindi. Ana yollar kapalıydı. Ara sokaklardan sıkışık bir trafikte C H P Genel Merkezi'ne ulaştı. Genel merkeze ulaşabile, ulaşabilen milletvekillerinden Aykut Erdoğdu, Bülent Öz, Bülent Tezcan, İlhan Cihaner, Levent Gök, Mahmut Tanal, Mehmet Bekaroğlu, Mevlüt Dudu, Murat Emir, Tekin Bingöl, Tufan Köse, Uğur Bayraktutan, Utku Çakırözer, Ünal Demirtaş, Vecdi Gündoğdu'yla Bülent Tezcan ve Özgür Özel başkanlığında değerlendirme yapılmaya başlandı. Ve aynı zamanda Özgür Özel o andan sonra yaşadıklarını şöyle aktarıyor kendi ağzından. Külliyenin üzerinde bir helikopter, uçak uçuyor. Yerlerde ateş görüntüleri var. Değerlendirme sırasında ben bizim meclise gitmemiz lazım dedim. Çünkü bu darbeler meclisi kapatır. Biz meclisi açık tutalım. Gidip meclisi sararlarsa bir daha da giremeyiz. Oradan da çağrı yapalım. Bu C H P Genel Merkezi'nde olmaz. Genel merkezden tam çıkarken birisi genel merkezimizin tüm ışıklarını yaksın dedim. C H P darbe başlayınca ışıkları kapadı, kaçtı derler birileri. Yönetici kalmıyor ama çalışanlar var. Onlara bir tane bile ışık kapanması, kapanmamasını söyledim. Bu arada genel merkezimiz, e, genel başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu her beş dakikada bir devamlı arıyorum. Kemal Bey uçakta ve ulaşılmıyor. Biz tam gitmeye uğraşırken özel kalemden aradılar. Kemal Bey'i genelkurmaydan birkaç kez aradılar. Olmadığını söyleyince arayan kişi Kemalist subayların da bu darbe girişimini desteklediklerini söylemek istiyormuş. Biraz da küfürlü bir şekilde hadi gitsinler oradan, darbe yapıyorsa yapsın, biz karşıyız, önünde sonunda herkes zarar görüyor bu işten dedim. Biz bindik araçlarımıza, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidiyoruz. Bizim Sarı Vosvos'ta Aykut Erdoğdu ile birlikteydi. Yaklaşık beş veya yedi, yedi dakikalık bir video çekti. O konuştu, ben konuştum.
Aykut Bey duygusaldır. Darbe girişimi var. Uçaklar bomba atıyor. Biz meclise girmeye çalışıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz size emanet. Ailemizi yalnız bırakmayın. Barış'a destek olmalarını, onu yalnız bırakmamalarını istiyorum. Onları Veli Ağababa'ya emanet ediyorum. Aykut Erdoğdu da biz bu darbenin karşısındayız ve meclise doğru gidiyoruz dedi. Pozisyonumuz belli olsun diye. Sonrasında yaşananları Saygı Öztürk aktarıyor. Özgür Bey aracını park ederken Aykut Erdoğdu silahını çıkarmış. Duvarı kendisine siper almıştı. Özgür Bey kapıları, aynaları kontrol etti. Kapıdaki askerler içeriye girmelerine engel olmadı. Meclise girdiklerinde Meclis Başkanı İsmail Kahraman kürsüdeydi. Kemal Bey'e küfür ve hakaret eden elemanını kolladığı için, kapıyı kırıp bilgisayara el koyduğu için uzun süredir küslerdi. Kahraman Özgür Bey'i görünce, Özgür Bey hoş geldiniz. Bir demokrasi öpücüğünü hak ettiniz. Bir demokrasi öpücüğü vereyim deyip sarıldı ve öptü. Darbe girişimi için birbirlerine geçmiş olsun dileğinde bulundular. Özer başkanlık divanını hep birlikte oluşturmayı önerdi. Meclis başkanının yanında katip üyeleri oturuyor ya oraya her partiden bir grup başkan vekili konuldu. Başkan bir açılış konuşması yaptı ve Kahraman meclis kapalıyken olağanüstü toplantı yapılır ya, bu olağanüstünün olağanüstü bir toplantıdır. Çağrılmadan kendimiz geldik. Herkesi buraya çağırıyoruz dedi. Ve Özgür Özel o havayı da şu son sözleriyle aktarıyor. Bir tek Aykut Erdoğdu'da silah vardı. O silahını çekmiş, gelirlerse bir pozisyon ayarlamış kendine. Mermi sayım kadar adam indiririm diyor. Dur Aykut yapma dedikçe başka çare yok. Onlar bizi vuracağına ben onları vururum diyor. Başka bir silah olan var mı diye bakıldı. A K P'li bir arkadaşta da silah vardı. Yanımızda birkaç tane silahlı koruma vardı. Onlar bir pozisyon aldılar. Darbecilere asla teslim olmayacaktık diyor. Özgür Özel de Saygı Öztürk'e yapmış olduğu on beş Temmuz e, röportajında yani bunları aktarıyor Saygı Öztürk'e. Şimdi darbe günü herkes aslında daha önce hiç yapmamış olduğu açıklamaları yapıyor. Bakalım daha bilmediğimiz ve yaşanan neler var, onları da herhalde her darbe girişiminin yıl dönümünde duyacağız diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.